Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like'tan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Reeder Teknoloji, Bimas, Yiğit Akü ve Fonet'e bakacağız arkadaşlar. Küçücük bir Borsa İstanbul'a değinelim. Ondan sonra kağıtlara geçelim. Borsa İstanbul 87 puanlık bir yükseliş yaptı. 9132 puanla kapanış yaptık arkadaşlar. Daha önceki videomuzda söylemiştik. Yukarıda 9400 ile aşağıda 8750 puan arasındaki bantta bir yatay pozisyon alma ihtimali var arkadaşlar diye konuşmuştuk. Daha öncesinde zirveden bizi aşağı doğru dökmüşlerdi. 11.250 puandan aşağı doğru döktüklerinde 1 milyon küçük yatırımcıyı kaçırmayı başardılar Borsa İstanbul'dan. Akabinde bir kademe daha aşağı yaptılar arkadaşlar ve burada da şurada yatay bir hareketlilik, yani 8750 ile 9400 arasında bir miktar bizi süründürecekler gibi görülüyor arkadaşlar demiştim. Ne zamana kadar? Bu ayın sonuna doğru belki yukarı doğru bir tepki yükselişi görebiliriz. Ayın birinde S&P'den not artışı ve 6'sında FED'den faiz indirimi, belki Merkez Bankası'ndan da bir tık faiz indirimi gelirse Borsa İstanbul bunları erken fiyatlama ihtimaline tutunursa eğer bu ayın sonlarına doğru yukarı doğru tepki bulma ihtimalimiz olabilir. O zamana kadar burada 9400 ile 8750 bandı arasında yatay bir hareketlilik gözlemleyebiliriz demiştik ki aynen konuştuğumuz üzere yan yan gidiyor arkadaşlar. Şimdilik bu aralar biraz her zaman söylüyorum, uzun yatırımcı gibi davranmakta fayda var bence arkadaşlar. Reeder Teknoloji %1.43 oranında bir geri çekilme yaptı. 22 lira 12 kuruşla kapanış yaptı arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru sarktı ve son saatlerde yukarı doğru ufaktan bir tepki buldu. 22 lira 60 kuruşun üzerine çıkma mücadelesi vereceğiz Reeder Teknoloji'de arkadaşlar. Eğer 22.60'ın üzerine çıkmayı başarabilir isek şuradaki boşluğu almaya da yürüyebilir belki arkadaşlar. O yüzden öncelikli hedefimiz 22.60'ı gözetlemek olacak canlarım ciğerlerim Reeder Teknoloji'de. Şöyle bir içimde bir umut arkadaşlar, beklentim var. O da daha öncesinden biliyorsunuz elektrikli araçlar için, elektrikli aracı için talep toplamaya başladığında zaten başlamadan önce 10.000 tane sipariş vardı. Erken sipariş vardı arkadaşlar. Yarın bir gün 100.000'e ulaştı sipariş sayımız diye bir kap haberi atarsa kağıt biraz yukarı doğru tepki bulabilir. İnşallah böyle bir kap haberi gelir diye ümit ediyorum canlarım. Şimdilik 22.60 yukarıda arkadaşlar hedef noktamız olacak yarın yine Reeder Teknoloji'de. Hemen diğer kağıdımıza geçelim. Bimas %0.31 oranında bir yükseliş performansı yaptı. Hisse başına 1,5 liralık 485 lira ile kapanış yaptı arkadaşlar. Bimaş'ı da bugün aşağı doğru döktüler. Gerçekten can sıkıcıydı. 470 liraya kadar inmişti arkadaşlar. 470 liradan 15 liralık bir yükseliş yaparak tekrar biraz moral oldu diyebiliriz. Yine hedef noktamız yukarıda 494 liranın üzerine çıkmak olacak ki 494 lira bizim daha önceden vermiş olduğu boşluğun dip noktası arkadaşlar. Yani bu boşluk noktasının artık üzerine çıkıp yeni bir yükselen trend başlangıcı yapmasını bekleyeceğiz BİMAŞ'ın da. Her şeye rağmen Borsa İstanbul, yani bu boşluk bizim kafamızdaki soru işaretiydi. Bu çıktı artık. Buradan yeniden yeni bir trend bekleyeceğiz. Fakat bakıldığında Borsa İstanbul nasıl 9400'de 8750 bandı arasında yatay hareketlilik aldıysa bu da arkadaşlar 494 lirayla 466 arasında Borsa İstanbul gibi yatay bir pozisyonda görülüyor. Hedef noktamız yukarıda 494 liranın üzerine çıkma mücadelesi olacak. Bir maçta aşağıda destek noktamız 466 lira. Yatay banttan kurtulma çabasına gireceğiz. 494 lira bir maçta yukarıda hedef noktamız. Sene sonu hedef noktası da arkadaşlar 790 lira idi bir maçın arkadaşlar. Hemen Yiğit Akü'ye göz atalım. %0.39 oranında bir yükseliş performansı göstermiş. Hisse başına 14 kuruş 36 lira 08 kuruşla kapanış yaptı arkadaşlar. Yiğit Akü güzel bir hamle yaptı. Son saatlerde 36 liranın üzerine bir üfürük üzerine çıkıp kapanış yaptı arkadaşlar. Burası bizim için önemli bir destek noktası. Buranın üzerinde kalmak önemli arkadaşlar bizim için. Şurada da ters bir toba hareketi oldu sanki ufacık ama bakalım yarın buradan yukarı doğru tepki bulma mücadelesi vereceğiz. Ama her halükarda her şartta öncelikle 36'nın üstünde kalma mücadelemiz olacak arkadaşlar. Yani Borsa İstanbul'da işler kötü giderken biz artık burada yatay pozisyonumuzu kaybetmeyelim. Ona da razıyım ben, öyle söyleyeyim. Şimdilik yukarıda arkadaşlar dediğim gibi öncelikle hedefimiz 36'nın üstünde kalmak. Yukarıda 40 lira 14 kuruş hedef noktamız var Yiğit Akü'de arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Yiğit Akü'yü çanak kulp hareketinin tepe noktasıyla, yani kulpun tepe noktasıyla alt noktası arasındaki bantta arkadaşlar hareketliliğini sürdürüyor. Daha öncesinde de söylemiştik. Ya kulpun üst köşesinden destek bulma mücadelesi vereceğiz. Eğer buradan bulamazsak dip noktasından destek arayacağız arkadaşlar demiştik. İkisinin arasında arkadaşlar hareketlilik var. Artık yarın 36 liranın üstünde tutunma mücadelesi vereceğiz. Yiğit Akü'de tekrar yeniden toparlamak için de 40 lira hedef noktamız yukarıda canlarım. Hemen diğer kağıdımız Fonet'e göz atalım. %2.03 oranında bir yükseliş performansı gösterdi. 16 lira 57 kuruşla kapanış yaptı. Fonet'te arkadaşlar yukarı doğru çok güçlü ve güzel bir tepki gösterdi. Biliyorsunuz daha önce yukarıdan aşağı düşen bir trendimiz vardı. Uzun zamandan sonra bu düşen trendi kırmayı başardı arkadaşlar. 16.61'in üstüne çıkma çabası göstereceğiz burada.
Düşen trendi kırdık fakat 16.61 direnciyle karşılaştı. Üzerine doğru iğne uzatıp tekrar altına doğru bir üfürük aşağısında kapanış yaptı. Yarın arkadaşlar 16.61'in üzerine çıkma mücadelesi vereceğiz ki artık düşenden kurtulduk diyebilelim yani. Şu düşen trendten kurtulduğumuzun göstergesi olacak eğer arkadaşlar 16.61'in üzerine çıkabilir isek. Buralar bizim için gerçekten önemli noktalarda arkadaşlar. Çanak kulp hareketinin dip noktası, yani son kalemiz artık arkadaşlar diye konuşmuştuk ki şuradaki kaç liraymış? 15.73 civarı bizim son kalemiz demiştik. Oraya doğru bir sarkma yaptı ve düşen trendi orada kırdı arkadaşlar. Artık son kalemizden yukarı doğru bir miktar tepki bulduk. 16.61'in üzeri bizim için önemli. Yarın buranın üzerine çıkma çabası göstereceğiz. Fonet'te eğer buranın üzerine çıkabilirsek yeniden artık yukarı doğru umudumuz yeşerecek diyebiliriz ki Borsa İstanbul'da işler kötü gitti üzere 16.61'in üstüne çıksak bile sevindirici diyebilirim arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Çünkü borsada gerçekten işler çok kötü gidiyor. Ve düşeni kırıp 16.61'in üzerine atma mücadelesi göstereceğiz canlarım ciğerlerim yarın Fonet için. Evet. Konuşacaklarım, anlatacaklarım bu kadar. Gerçekten bugünlerde hiç kimsede moral, herkeste sıfır arkadaşlar. Yorumlara falan bakıyorum. Pek ümidi kalmamış insanların ama burada 1 milyon kişiyi kaçırdılar. Tekrar ikinci kez kaçıracakları o 1 milyonun içinde olmayalım bence. Birazcık sabırlı olalım diye düşünüyorum canlarım, bilemedim. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel fikir ve görüşlerimden ibarettir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığından sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.